Yaşam kaynağımız olan su, vücudumuzun dengede çalışması için hayati önem taşıyor. Oysa günlük hayatın koşuşturmacasına dalıp su içmeyi unutuyor ya da su içmek için susamayı bekliyoruz. Yanlış yapıyoruz. Vücudumuzun yaklaşık %70'i sudan oluşuyor. Eklem aralıklarında kayganlığı sağlayan sıvı bileşeninde de su bulunuyor. Yeterince su içmediğimizde eklem arası sıvılarla birlikte eklem kayganlığı da azalıyor. Bu da eklem ağrılarına, hareket sırasında eklemlerden ses gelmesine neden oluyor. Tedavi edilmezse eklem yüzeyleri aşınıp kalıcı eklem bozuklukları oluşuyor. Bunun yanı sıra su içmenin sizi öldürebileceğini biliyor muydunuz? Evet, her şeyin fazlası olduğu gibi suyun fazlası da oldukça zararlıdır. Öyle ki sizi komaya sokabilir. Hatta ölümünüze bile neden olabilir. Vücudumuzun düzgün çalışabilmesi ve organların görevlerini yerine getirebilmesi için her gün yeterli miktarda su içmemiz kritik önem taşıyor. Uzmanların önerisi günde 8 büyük su bardağı su içilmesi. Ancak düzenli egzersiz yapıyorsanız bu miktarı arttırmanız gerekebilir. Çok fazla su içmenin ise bazı zararları bulunuyor. Özellikle kısa süre içerisinde çok fazla su içmek oldukça tehlikeli ve hayati riskler taşıyor. Kısa zamanda fazla su içmenin en tehlikeli etkisi, kandaki sodyum seviyesinin azalması ve suyun kandan çıkarak hücrelere nüfuz etmesi. Şaşırtıcı ama gerçek. Fazla su içmek öldürebilir. 2007 yılında Kaliforniya'daki bir radyo programının su içme yarışmasına katılan 28 yaşındaki Jennifer Strange 3 saatte 6 litre su içtikten sonra midesi bulanarak evinin yolunu tuttu. Kusuyordu ve ciddi bir baş ağrısı çekiyordu. Su zehirlenmesi denilen tıbbi durumdan dolayı hayatını kaybetti. 2008'de benzer bir durum yaşandı. 40 yaşındaki Jacqueline Hansen kilo vermek için birkaç saat içinde günde 4 litre su içti ve birkaç saat içinde öldü. İsveç'in Uppsala kentinde bir saat içinde 6 litre su içen bir genç kız beyninde meydana gelen şişmenin ardından zehirlenerek öldü. İsmi açıklanmayan genç kız bir saat içinde büyük bir bardak ile 6 litre su içtiği kısa sürede fenalaşması üzerine Uppsala Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Ancak kurtarılamayarak öldüğü bildirildi. Genç kızın hastaneye getirildiği sırada tedavisiyle ilgilenen Doktor Thomas Schommevik, genç kızın içtiği fazla suyun beyinde şişme ve zehirlenmeye neden olduğunu açıkladı. Kilosu 60 ila 100 arasında olan sağlıklı kimselerin günde 2 ila 3,5 litre su içmeleri gerektiğini, çok terleme olması halinde bunun biraz daha artırılabileceğini kaydeden Doktor Schommevik, ancak birkaç saat içinde 5 litreden fazla su içmeyi kesinlikle tavsiye etmiyoruz diyor. 1987 yılında Amerika'da yaşayan bir kadın daha çok sağlıklı olacağı inancıyla her gün daha fazla su içmeye başlıyor. Bu su içme onun için bağımlı hale gelince işler raydan çıkıyor. 2-4 saat içinde 21 litre içen kadın bir anda fenalaşıp hastaneye kaldırılıyor. Vücudu neredeyse iflas eden kadın komaya alınıyor ve çok geçmeden hayatını kaybediyor. Doktorlar yaptığı araştırmada kadının beyninde aşırı su ödemleri olduğunu tespit etti.
Muhtemelen hayatları boyunca hiç böyle bir vaka görmemişlerdi. Sıcak havalarda içtiğiniz çok suya da dikkat etmeniz gerekiyor. Bu sefer İngiltere'deyiz. İngiltere'de Andrew Thornton isimli adam 8 saat içinde 10 litre su içti ve öldü. Thornton diş etlerinde oluşan ağrıyı dindirmek için ağrı kesici almak yerine 3 gün boyunca çok miktarda soğuk su içtiği belirtildi. Üçüncü gün içtiği su miktarını 10 litreye çıkaran adam kusmaya başlayınca hastaneye kaldırıldı. Doktor kontrolüne alınan Thornton ertesi gün kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Peki aşırı su içmek vücudumuzda neye yol açıyor? Fazla su içmek zararlı mı? Yan etkilerine? Gelin daha detaylıca bakalım. Özellikle ani su içmek vücudunuzun dengesini bozan etkenlerden biri. Böbrekleriniz her ne kadar çok iyi potansiyele sahip olsa da aşırı su tüketiminde yetersiz kalıyor. Bu da değişik sorunların çıkmasına neden oluyor. Aşırı su hücreleri şişiriyor. Vücudumuzdaki sodyum ve potasyum elektrolit görevi görür ve hücreler ile kan arasındaki dengeyi sağlar. Kanda fazla su bulunması ise bu dengeyi bozar. Zira su hücrelerdeki sodyum ve iyonu seyreltip dengelemek için otomatik olarak hücrelere hücum eder ve onları kısa sürede şişirir. Bu durum özellikle de alanı kafatasıyla sınırlı olan beyindeki nöronlar ve sinir hücreleri için tehlikelidir. Bu nedenle gereğinden fazla su tüketmek baş ağrısı, felç, beyinde hasar, koma ve hatta ölüme yol açabilir. Bunun yanı sıra su zehirlenmesi mümkün. Su zehirlenmesi tıpta hiponatremi adı verilen hücre şişmesinin ileri noktası sayılan tıbbi durumdur. Su zehirlenmesi vücuttaki sodyum miktarı ile su miktarı arasındaki dengenin bozulması sonucu ortaya çıkan ölümcül bir dolaşım bozukluğu olarak da tanımlanır. Hiponatremi kanda sodyum yoğunluğunun düşmesi anlamına gelir. Kan dolaşımını, kas hareketlerini ve kalp sağlığını düzenleyen sodyum vücut için kritik önem taşıyan bir mineraldir. Uzmanlar kandaki sodyum oranının 135-145 mekli aralığında olmasını tavsiye eder. Bu oran düştüğünde vücuttaki fazla su hücrelere hücum eder ve hücreler şişer. Kandaki sodyum seviyesi 120 mekli oranının altına düşmeye başladığında beyin hücrelerinin büyümesi nedeniyle önce baş ağrısı, sersemleme ve kramp gibi belirtiler görülür. Oran daha da düştüğünde semptomlar artar. Koma ile sonuçlanma riskini de içeren uyku hali ortaya çıkar. Eğer çok kısa sürede çok fazla su içtiyseniz hafif semptomlardan ağır olanlara ilerleme süreci son derece hızlı gerçekleşebilir. Hiponatremi nadiren yaşansa da çok fazla su tüketmenin biyolojik bir sonucudur. Hipokalemi yani potasyum düşüklüğü sebebi de aşırı su olabilir. Aşırı su içme vücuttaki potasyum seviyesini de tehlikeli biçimde düşürerek hipokalemi adı verilen duruma sebep olabilir.
Hipokaleminin semptomları kusma, düşük tansiyon, baş dönmesi ve ishal olarak seyreder. Eğer antidiüretik, idrar önleyici ilaçlar kullanıyorsanız, yani bedeniniz zaten su tutmaya çalışıyorsa, fazla su tüketmek ölümcül sonuçlara yol açabilir. Garip bir şekilde kramplara yol açar. Fazla su içmek vücudunuzun elektrolit seviyelerini düşürmesi sonucunda ortaya çıkan sıvı dengesizliği kan fonksiyonlarını olumsuz etkiler. Kas spazmları ve kramplar geçirebilirsiniz. Su böbrekleri yorar. Kandaki toksinleri süzüp ayırmakla görevli olan böbrekler fazla su içtiğinizde her zamankinden fazla çalışmak zorunda kalır. Dolayısıyla ne kadar fazla su içerseniz böbrekleriniz de o kadar fazla mesai yapar. Bir böbrek rahatsızlığınız yoksa uzmanlara göre saatte 800 ila 1000 mm su içmenizde sakınca yok. Fakat fazla su içmek böbrek rahatsızlığı olan kişilere önerilmiyor. Böyle bir durumda hastalığınızın ilerlemesine sebep olabilir. Kalp ve damar rahatsızlıkları ihtimalini istemeden arttırabilirsiniz. Kalbe de baskı yapabilir. Bedenimizin etkileyici bir su emme mekanizması vardır. İçtiğimiz suyun yaklaşık %80'i ozmoz adı verilen bir süreçle ince bağırsak tarafından emilir. Su böylece kan dolaşımı sistemine girer. Dolayısıyla kan hacmini de arttırır. Çok fazla su içmek kan hacminin artması nedeniyle kalbe aşırı baskı yapabilir ve bazı vakalarda felce yol açabilir. Aynı zamanda böbrek fonksiyonları ile kalp sağlığı birbiriyle yakın ilişkilidir. Konjestif kalp yetmezliği ve başka kalp sorunları yaşayanların vücutları normalden fazla su tutmaya meyillidir. Bu vakalarda fazla su içmek kalp kaslarında sorun yaratarak kalbin durmasına bile yol açabilir. Yorgun hissettirir. Nasıl ki az su içtiğinizde yerinizden kalkamayacak kadar yorgun hissediyorsanız, aynı şekilde vücudunuzun ihtiyacından fazla su içmek de yorgunluğa yol açabilir. Bunun çok basit bir biyolojik açıklaması var. Böbreklerin kandaki fazla suyu atmak için fazla çalışması, hormonların stres anında verdiği tepkiyi göstermesine yol açabilir. Fazla hormon salgılanması da yorgunluk yaratır. Bir kişinin ne kadar su içmesi gerektiğini belirleyen tek bir formül yoktur. Vücudunuzun su ihtiyacı yaşınız, cinsiyetiniz, kilonuz, metabolizma hızınız, ne kadar hareket ettiğiniz ve kullandığınız ilaçlar gibi son derece şahsi ve değişken faktörler tarafından belirlenir. Hava sıcaklığı da su ihtiyacında değişikliklere yol açar. Doktorlar herkesin günde en az 1,2 litre su içmesini öneriyor. Bu miktarın üzerine çıkıp çıkamayacağınızı ise normal şartlarda ne kadar susadığınız belirlemeli. Sıcak ve nemli günlerde, spor yaptığınız saatlerde vücudunuz daha fazla suya ihtiyaç duyacaktır. Fakat bir anda aşırı miktarda su içmemeye dikkat etmeli. Tükettiğiniz miktarı güne yaymalısınız. Spor yaptığınız için normalden fazla su tüketiyorsanız içinde sodyum ve potasyum bulunan özel içeceklere yönelmelisiniz. İhtiyacınızdan fazla su içtiğinizi nasıl anlarsınız? Su içme alışkanlıklarınızı değiştirmeye çalışıyor ama vücudunuzun ihtiyacını kestiremiyor musunuz? Uzmanlar çok fazla su içtiğinize işaret eden bazı göstergeleri şöyle sıralıyor.
Elinizden su şişesi hiç düşmüyor, şişe boşalır boşalmaz yeniden dolduruyorsanız çok fazla su içiyor olabilirsiniz. Susamadığınız zaman bile su içiyor olmanız ihtiyacınızı aştığınızı gösterir. Bedenlerimizin susuz kaldığında bizi tamamen uyarmaya programlı olduğunu unutmayın. İdrarınızın rengine dikkat edin. Koyu renk sağlıksız oranda susuz kaldığınızda, çok açık ve berrak bir idrar ise çok fazla su içtiğinize işaret eder. Geceleri uykudan uyanmak da dahil olmak üzere çok sık tuvalete gidiyorsanız fazla su tüketiyor olabilirsiniz. Çoğu insan günde 6-8 defa tuvalete gider. Uzmanlara göre günde 10'dan fazla tuvalete gidiyorsanız ihtiyacınızdan fazla su içiyor olabilirsiniz. Geceleri tuvalet ihtiyacı nedeniyle uyanmamak için son olarak yatmadan önce 2 saat önce su için. Böylece böbreklerinize de suyu atmak için yeterli zaman vermiş olursunuz.